Merhaba arkadaşlar. Yeni açıklama videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi en son kırk dört abone olmuştuk. Sonradan kırk yediye de oldu. Sonradan kırk sekiz, sonradan elli. Şimdi arkadaşlar elli dört olduk. elli dört için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. altmışı hedefledik. Bir daha altmış olacağız. Dediğimiz gibi hedefimiz yüzdü. yüzü bence başaracağız. yüzden sonra iki yüz koyacağım arkadaşlar. Yüzler yüzler de gidebilirim. Başka başka da gidebilirim. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. elli dört olmuşum. Beni altmış yapın ne olur arkadaşlar, altmış olalım. Zaten arkadaşlar yüz aboneye az kaldı. yüz aboneye oluruz diye düşünüyorum. Bence siz yaparsınız arkadaşlar. altmış için elinizden geleni yapın ne olur. Arkadaşlar açıklama videosu bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.